Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi Tesla dün itibariyle envanter satın alma sürecinde bazı değişikliklere gitti. Ne yaptı? Eskiden login olmaya ihtiyaç kalmadan formu dolduruyorduk ve formda yazdığımız e-mail adresi bizim aslında Tesla hesabımızın e-mail adresi oluyordu. Dün itibariyle ne yaptılar? Önce diyor ki login olacaksın, ondan sonra satın alma işlemini yapacaksın. Bana göre şu ana kadar envanterde yaptıkları en doğru hareketlerden bir tanesi buydu. Şimdi ne bekliyorum derseniz, şimdi buna iki faktör authenticator yani 2FA gelmesini bekliyorum. Fakat eğer bunu yapabiliyorlarsa bunu bir Google Authenticator, Microsoft Authenticator ile çıkan numarayla değil de SMS entegrasyonuyla yapmasını beklerim. Hatta bankalarda nasıl oluyor? Siz telefon numaranızı hesabınıza linkliyorsunuz ve telefon numaranız değişirse o hesaba ulaşamıyorsunuz ya. Eğer bu sistemi yaparlarsa bu sözüm ona botla alım süreci bir darbe daha yer. Neden SMS ve telefon linkleme diyorum? Çünkü aksi halde şu an bota sen Tesla hesabı açtırıp, login ettirip, arabayı seçtirip alman yine çok zor değil. 2FA konusuna gelince botun sahibi bir hesap kurup 2FA'yı kendine otomatik yaratıp yine ekleyebilir. Ama SMS ile yaparsa bunu ve her hesaba bir tane telefon linklenmesine izin verirse o zaman bot sahibi yazılımcı arkadaşların botu çalıştıracak kadar telefon numarasına ihtiyaçları olur. Bu da öyle o kadar da kolay olmaz yani. Bir anda 100 tane telefon numarası bulabilirler mi? Bulamazlar. Yurt dışından belki eSIM alabilirler ama yine Tesla Türkiye burada da sadece Türkiye hesaplarında Türkiye telefonları çalışsın diye de bir ayarlama yapabilir. Özetle aslında hani bizi dinlemiyorlar, duymuyorlar diyorduk ya. Bence bizi dinliyorlar, duyuyorlar, görüyorlar ve kendi yol planlarına göre bir önlem alıyorlar. Belki de ellerindeki siyah arabaları botla almak isteyen, kısacası yarışta hile yapmak isteyen, yarış oldu çünkü maalesef bu, kişilere saldılar. Tabiri caizse itelediler. Siyah araba bu arada kötü değil. Ben de siyah bir Tesla sahibiyim biliyorsunuz. Ama bundan sonra renkle gelecek olanları, renklerin içinde illaki siyahlar da olacaktır. Daha adil bir düzene geçirmek için bir iki adım attılar. Daha da atmalarını temenni ediyorum. Bir de son bir tavsiyem var. Ne kadar dinlenir dinlenmez bilemem. Mutlaka belli bir süre login olduktan sonra auto logout yapsınlar. Hatta mümkünse bunu her gün 18.28'de logout edecek, 18.29'da logout edecek şekilde yapsınlar ki herkes aynı anda login olmaya çalışsın. Eğer olmazlarsa da login problemi yaşamak istemiyorsanız 18.25 gibi login olup envantere hazır olabilirsiniz. Bu video hoşunuza gittiyse ve ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşınız varsa yollayın, kanalı da beğenin.